Siz bizim kardeşlerimizsiniz. Hiç kimsenin Türkiye'ye zarar vermesini asla kabul etmeyiz. Her kim size zarar vermek istiyorsa onun hesabını beraber sormak için varız. Kötülere karşı beraberiz. Her millette iyisi var, kötüsü de var. Suriyeliler için aynı şey geçerlidir. Hepsi hain, hırsız, katil, tecavüzcü değildir. Birkaç kişinin yaptığı hata ve yanlışlar bir topluma yüklenmez.
Eğer ona bakarsanız Türkiye'nin doğu ve güneydoğu bölgelerinde yaşayan bazı P K K'lar Türk vatandaşıdır. on beş Temmuz'da darbe yapan ve iki yüz kırktan fazla masum insanı öldüren bir Türk vatandaşıdır. Meclisi bombalayan Türk vatandaşıdır. Seçilmiş başkanı idam etmek isteyen FETÖ, o da Türk vatandaşıdır. Tüm bunları ve daha fazlasını yapan Türk vatandaşıydı.
Şimdi size soruyorum. Tüm Türkler aynı mı? Kesinlikle hayır. Peki tüm Türkler aynı değilse tüm Suriyeliler nasıl aynı olur?